Gel. Buyur hanım.
İyi günler. Kızımla ilgili konuşmak için geldim.
Sen Eylül'ün annesiydin değil mi? Ne konuşacaksın bakalım? Gel, gel otur buyur.
İmdat! Kurtarın beni! Duydunuz mu Feride Hanım? Meral içeride. Bir şey yapın ne olur. Meral geldik, buradayız Meral. Feride Hanım kurtarın beni! Açın şu kapıyı! Kurtarın beni! Meral! Kurtarın beni buraya! Ya Feride Hanım bir şey yapın, polis arayın, bir şey yapın ne olur ya.
Polis, polis. Alo.
Meral, korkma polis çağırıyoruz Meral. Bak polis de çağırmışlar, bırak beni manyak! Açın şu kapıyı! Feride Hanım kilitledi beni buraya. Feride Hanım!
Bir daha seni bırakmayacağım. Tekrar yapmayacağım aynı hatayı.
Meral, Meral iyi misin? Meral ses ver!
Eylül, neredesin ya? Büyük olay oldu.
Ne oldu?
Sizin Meral kaçmış.
Kaçmış mı?
Kayıp yani. Kimse de nerede olduğunu bilmiyor.
Ha Eylül. Annen Neriman Hanım'ın yanında seni çağırıyorlar.
Ne işi var ki Neriman Hanım'la?
Bilmiyorum vallahi.
Feride Hanım'ın Meral'den haberi var mı?
Var. Bulmaya gitti seninkilerle.
Gel.
Gel kızım.
Anne ne oldu? Büşra iyi mi? Bir şey olmadı değil mi?
Yok bir şey kızım, telaşlanma. Otur hele.
Otur, otur. Hadi gözün aydın. Annen seni almaya gelmiş, evine dönüyorsun. Üvey babanın seni rahatsız ettiğini söyledim. Öyle bir şey olamayacağının garantisini verdi. Değil mi hanım?
Kemal ona babalıktan başka bir şey yapmadı. Yapmaz da.
Meral! Meral iyi misin?
Hanımefendi. Lütfen sakin olun. Bırakın o silahı. Yalvarırım bırakın lütfen.
Şahin. Bak kızımız.
Selma, bizim kızımız öldü.
Yalan! Ölmedi. Hastaneden kaçırdılar kızımızı.
Selma, ben gördüm. Cesedine sarıldım yavrumun. Yıldız öldü.
Ben görmedim.
Çok kötüydün Selma. Daha çok üzülmeni istemedim. Keşke izin verseydim kızımızın cesedini görmeni. Ama nereden bilebilirdim ki böyle olacağını? Hadi şimdi o silahı bırak. Çocuğa zarar vereceksin. Bak o bizim kızımız değil.
Niye böyle oldu? Niye bizim evladımız öldü Cahit? Niye?
Selma.
Sen de gittin. Sen de bıraktın beni. Keşke bebeğimizin yerine ben ölseydim. Ben yaşamıyorum ki zaten Cahit. Ben o günden beri yaşamıyorum ki zaten.
Selma. Bırak o silahı elinden. Ne olur yalvarıyorum sana bak. Bırak elinden o silahı. Hayatım hadi.
Polisi kim çağırdı? Nereden çıktı bunlar?
Meral gel Meral!
Bırak! Bırak! Bırak dedim! Bırak!
Baba ne yaptın? Baba ne yaptın? Annem. Anne. Baba. Baba. Baba bir şeyler yap.
Beni affet kızım.
Cemre! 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 Cemre ne oldu? Cemre ne oldu? Kafasını düz çevirelim, bir şey yapalım ya. Feride Hanım bir şey yapın. Ne?
Elime ne geldiyse koydum artık.
Sağ ol.
Ağlaya ağlaya gitti zavallı. Ne çabuk alışmış buraya. Yazık.